Merhaba çocuklar. Şimdi de ondalık kesirlerin karekökünü bulmayı öğreneceğiz. Ondalık kesirlerin karekökü alınırken öncelikle bunların rasyonel yazılmasından faydalanılır. Yani ne yapılır? Şimdi kökün içindeki sayıya bakıyorum. Ben bunu 0 tam %1 diye okuyorum. Yani şöyle. Ve bu sayı kök içinde. Ben bunu kök dışına çıkarırken tek tek sayıları kökün dışına çıkarıyorum. 1 kökün dışına 1 olarak çıkar. Tam kare bir sayı. 100 10'un karesi olduğu için kökün dışına 10 diye çıkar. Yani bu sayı kökün dışına çıktığında 0 tam 10'da 1'dir. O da şu şekilde ifade edilir. Yani bu sayının kök dışına çıkmış hali buna eşit olmuş oldu. Şimdi buna bakalım. Ben bunu 0 tam %4 diye okuyorum. Kök içinde 0 tam, hiç tamı yok. %4 diye okuyorum. Şimdi tek tek kökün dışına çıkarmaya çalışıyorum. 4 dışarıya 2 diye çıktı. 100 dışarıya 10 diye çıktı. 10'un karesi olduğu için 0 tam 10'da 2 olmuş oldu. Devam edelim. 0 tam %81. Şöyle. Yine tek tek dışarı çıkarmaya çalışıyorum. 81 dışarıya 9 diye çıktı. 100 dışarıya 10 diye çıktı. Yani 0 tam 10'da 9 oldu. Onu da şu şekilde yazabiliyorum. Biraz daha farklıları da gelebilir karşımıza. Şimdi şuna bakalım. Bunu 2 tam %89 diye yazıyorum kökün içinde. Bileşik kesre çevirirsem hani ikisini çarpıp üsttekiyle topluyordum. 2 ile 100'ü çarptım 200. 89 daha ekledim. 289 bölü 100 oldu kökün içinde. Şimdi bunları dışarı çıkarmaya çalışıyorum. 289 17'nin karesi olduğu için dışarıya 17 çıktı. 100 dışarıya 10 diye çıktı. 17 bölü 10 da 1 tam 10'da 7'ye eşit olmuş oldu. Sadece şimdi buradan bir iki tane örnek daha yapalım. Siz bir konuyu pekiştirin. Ben yapmadan önce siz yapabilirsiniz. Bir de bunu yapalım. Bunu 1 tam %44 diye okuyorum kökün içinde. Bu da bileşik kesre çevirirsem ikisini çarpıp üsttekiyle topluyordum. Yani 144 bölü 100 oldu.
144 dışarıya 12 diye çıktı. 12'nin karesi olduğu için. 100 dışarıya 10 diye çıktı. 12 bölü 10 yani 1 tam 10'da 2 olmuş oldu. Devamını siz yapabilirsiniz. Birkaç tane farklı örnek yapıp geçelim. Zaten kolay bir konu. Şimdi buraya bakalım. İşlem vermiş burada. Çok da farklı bir şey yok diğerlerinden. Sadece bulup bunlar arasında toplama yapacağız. Hemen şöyle yazalım. Bu 0 tam %1 diye okunur. Kök içinde tabi. Bu da 0 tam %16 diye okunur. Kökün içinde. Bunları dışarı çıkarırsak 1 dışarı 1 diye çıktı. 10 dışarı 10 diye çıktı. Buraya baktık. 16 dışarı 4 diye çıktı. 100 dışarı 10 diye çıktı. Bildiğiniz kesirlerde toplama yapıyorum. Paydalar aynı. Aynen yazılır. Üstler yani sayılar toplanırdı. 5 bölü 10. Bunu da hani ondalık olarak yazmak gerekirse 0 tam 10'da 5 olmuş olur. Gördüğünüz gibi sadece az öncekileri yapıp sadece toplama yaptım. Şimdi buraya bakalım. Bu sayıyı nasıl okuyorum çocuklar? 10'da, yüzde, binde, 10 binde. Yani bu şöyle 10 binde 9 diye okunuyor. Çarpı bunu okursam %81. Tabii şu an kökün içinde bunlar. Şimdi ben bunları kökün dışına çıkaracağım. 9 dışarı 3 diye çıktı. 10.000 100'ün karesi olduğu için dışarıya 100 diye çıktı. 81 dışarıya 9 diye çıktı. 100 dışarıya 10 diye çıktı. Bunları çarpalım. Çarparken direkt çarpıyordum. 3 kere 9 27. 10 ile 100'ü çarparsak 1000 oldu. 1000'de 27. Hiç tamım yok. 1000'de 27 olması için şu şekilde yazıyordum. Devam edelim. Bir tane daha örneğimiz var. <clears throat> Bu 2 tam %25 yani 225 bölü 100 uzun uzun yaparsak. Ya da şöyle burada 121 var. Hani 1 2 0 kaydırılmış yani 100'e bölünmüş diye de bakabilirsiniz. Bir de şurada bölü %1 var.
Kökün içinde. Şimdi bunları tek tek kökün dışına çıkaralım. 225 15'in karesi 110 diye çıktı. 121 11'in karesi 110 diye çıktı. Bu da 1 bölü 10 diye çıktı. Yukarıda kesirlerde toplama var. Paydalarım aynı. Üstteki sayıları toplayalım. 15, 11 daha 26 oldu. 1 bölü 10 oldu. Çocuklar kesirlerde bölme var. Hani bu kesri bu kesre böleceğim. Birinci kesri aynen yazıyordum. İkinci kesri ters çevirip çarpıyordum. Şunlar zaten sadeleşti. Cevabım 26 olarak bulmuş oldum. Şimdi bir tane daha şurada sorumuz var. Bize alanını vermiş. Alanı buna eşitse çevreyi soruyor. Bu da diğer sorulardan çok farklı olan bir şey yok. Sizle geçen dönemde kareköklerde bol bol şunu konuşmuştuk. Eğer alanın karekökünü alırsak bir kenar uzunluğunu buluyorduk. Burada alanı vermiş. O zaman ben alanın karekökünü alırsam bu bana bir kenarı verecek. O zaman bunu nasıl dışarı çıkardığıma bakalım. 289 2 tam %89 yani 289 bölü 100 oldu. Bunu da dışarı çıkarırsak ne oluyor? 17 bölü 10 çıktı. Yani bir kenar uzunluğum 17 bölü 10 yani 1 tam 10'da 7. Hani bir tam var bir de 10'da 7 var. Yani bir kenar uzunluğunu bu buldum. 4 tane kenarı var bunun. Çünkü bize çevre soruyor. Çevreyi bulmak için 1 tam 10'da 7 ile 4'ü çarpıyorum. 4 kere 7 28. Elde var 2. Bir virgül kaydırılmış. Ben de bir virgül kaydırıyordum. Çevre uzunluğunu bulmuş olduk. Dediğim gibi çocuklar ondalık kesirlerin karekökünü bulmak bu kadar. Bunun dışında sizi çok zorlayacak bir soruyla karşılaşmayacaksınız. Merhaba çocuklar. Şimdi karekökün son konu başlığına bakalım. Gerçek ve reel sayılar. Bunu diğer sayı kümeleriyle ilişkilendirerek öğrenirsek bizim için daha kolay olur. Çünkü biz bundan önceki sınıflarda doğal sayılar kümesini öğrenmiştik. Doğal sayılar kümesi şuydu. Sıfırdan başlayıp hani 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 rakam değil yani rakam olsa 9'a kadar giderdi. Sonsuza kadar giden sayı kümesiydi. Önce bunu öğrenmiştik ilk sınıflarda. Sonra bir de bunların tam sayıların da olduğunu öğrendik. Yani tam sayılar kümesi. Evet, şimdi doğal sayılar tarafı var.
Ama bir de bunların negatif olan tarafı vardı. Çünkü günlük hayatta da bir sıcaklığı ya da derinliği falan bunlarla negatif sayılarla ifade edebileceğimiz için negatif sayıları da öğrenmiştik. Yani tam sayılar doğal sayıları içine alıyordu. Tam sayıların içinde doğal sayılar da vardı ve onların negatifleri de vardı. Sonra hayatımıza rasyonel sayılar girdi. Rasyonel sayılarda da aslında şunu gördük. Doğada sadece hani 1 tam, 2 tam, 3 tam, 4 tam gibi sayılar yok. Atıyorum 1,5 gibi bir sayı da var ya da 4,5 gibi, yani aralarda da sayılar olduğunu gördük. Biz rasyonel sayıları A bölü B şeklinde yazılabilen tüm sayılara demiştik. B'nin 0 olma durumu haricinde. Yani herhangi bir sayıyı gördüğünüzde eğer A bölü B şeklinde yazılabiliyorsa bu mutlaka rasyonel sayıdır demiştik. Şimdi biz bunları genel olarak şöyle ifade ederiz. <clears throat> Resimlendirirsek belki anlama açısından daha kolay olabilir. Doğal sayıları gördük. İşte konuştuğumuz gibi pozitif olan sayılardı bunlar. Doğal sayıları içine alan bir tam sayılar kümesi olduğunu gördük. Şöyle tam sayılar, tam sayıların içinde pozitif olanlar var. Bunlara ek olarak bir de negatif olan sayılar vardı. Şöyle sonsuza gittiklerini düşünelim. Yani her tam sayılar doğal sayılar kümesini içine alıyor, kapsıyor. Daha böyle tam sayı, her tam sayı aslında her doğal sayı bir tam sayı olmuş oluyor. Çünkü tam sayılar doğal sayıları içine alıyor. Bunların hepsini kapsayan, yani hem doğal sayıları hem tam sayıları içine alan bir rasyonel sayılar kümesi olduğunu gördük. Rasyonel sayılar kümesi de Q ile gösteriliyor. Yani aslında şu ana kadar öğrendiğimiz her şey bir rasyonel sayı. Çünkü her şey A bölü B şeklinde yazılabiliyor. Yani mesela 5 doğal sayısına bakalım. 5 doğal sayısı bir rasyonel sayı mı? Evet, doğal sayılar kümesini içine alıyor diye düşünebilirsiniz. Ya da bunun altında gizli bir 1 var diyebiliriz. A bölü B şeklinde yazılabilen her şey bir rasyonel sayıdır. Ya da eksi 4. Bunun altında gizli bir 1 var. A bölü B şeklinde yazılabilen her şey bir rasyonel sayıdır. Ya da 0 bölü 5. 0 bölü 5 0'a eşittir. 0'ın içinde 5 0 defa vardır. Bu evet bir rasyonel sayıdır. Ancak şöyle deseydi 9 bölü 0 deseydik B 0 olamıyor, unutmayın, bu bir rasyonel sayı değil. Ya da 1 bölü 3 bir rasyonel sayı mı? A bölü B şeklinde yazılıyor. Evet, bir rasyonel sayı diyebiliyoruz. Biz Bugüne kadar bunları öğrenmiştik. Yani doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar farkındaysanız hepsini kapsıyor. Yani her şey, herhangi bir tam sayı da bir rasyonel sayı. Mesela eksi 4 gibi a bölü b şeklinde yazılabildiği için bir rasyonel sayı. Biz bunları görmüştük zaten. Ama şimdi başka bir sayı kümesi öğreneceğiz. Rasyonel sayıların dışında kalan, ortak elemanı bulunmayan irrasyonel sayılar kümesi. Onu da I harfiyle gösteriyoruz. Rasyonel sayı ve irrasyonel sayılar kümesinin ortak hiçbir elemanı yok farkındaysanız. Ortak elemanları olmadığı için rasyonel sayılar ile irrasyonel sayıların kesişim kümesi, yani ortak elemanları yok. Yani boş küme diyoruz. Bu boş küme işaretiydi. Şimdi rasyonel sayılar ile ilgili bilmeniz gereken şeyleri konuşalım. Rasyonel sayılarla ilgili bilmemiz gereken şeylerden sonra da irrasyonel sayılar kümesini ayrı bir daha öğrenelim çocuklar. Şimdi rasyonel sayılara bir şöyle bakalım. Mesela <clears throat> 3 bölü 5 bir rasyonel sayı mıdır? Evet, bir rasyonel sayıdır. A bölü B şeklinde yazılmış. 6 bir rasyonel sayı mıydı? Az önce konuşmuştuk. Paydasında gizli bir 1 olduğu için A bölü B şeklinde yazılmış bir rasyonel sayı. 0 tam onda 3 bir rasyonel sayı mıdır? Evet, ben bunu şöyle yazarım. 10'da 3 diye yazarım. Bir rasyonel sayıdır. Ya da <clears throat> eksi 10 olsun mesela. Bir rasyonel sayı mıdır? Altında gizli bir 1 olduğu için bir rasyonel sayıdır. Bir de şunlar vardı. Mesela bu. Devirli bir sayı. Bu rasyonel bir sayı mıdır? Devirli sayı. Bunu konuşacağız. Devirli sayılar bir rasyonel sayıdır çocuklar. Çünkü biz bunu rasyonel sayı şekline getirebiliyoruz. O yüzden bunlara da rasyonel sayı diyeceğiz. Aslında gördüğümüz her şey neredeyse bir rasyonel sayı. Ya da mesela şuna bakalım, kafanızın karışabileceği şeylere. Kök 25 bir rasyonel sayı mıdır? Kök 25 kaça eşit? 5'e eşit. Yani 5'in altında gizli bir 1 olarak düşünürsek a bölü b şeklinde yazılmış. Bu da bir rasyonel sayıdır. Yani rasyonel sayıların ne olduğunu görmüş olduk. Devirlilerin de bir rasyonel olduğunu gördük. Şimdi devirliler neden rasyonel sayı? Bir de ona bakalım. Şöyle. Çünkü biz devirli ondalık gösterimleri rasyonele çevirebiliyorduk. Bunu 7. sınıfta da öğrenmiştik. Şimdi bir daha tekrar edeceğiz.
Bunları nasıl rasyonele çevirdiğimizi. Şimdi <clears throat> 0 tam onda 2 ama 2 devirli. Ben bunu rasyonele çevirirken önce sayının tamamını yazıyormuşum. Sayının tamamı hiç virgülü falan görmezsem 2. Eksi var bakın formülde. Formülü size verir zaten kullanmanızı istiyorsa yeni nesil sorularda. Devretmeyen kısım. 2'nin üzerinde şapka var. Bu devrediyor. O zaman devretmeyen sayı kaç? 2 bölü. Sadece virgülden sonraya bak diyor burası bize. Sadece virgülden sonraya bakıyorum. Yani şuraya devreden her rakam için 9. Bir tane devreden var, bir tane 9. Devretmeyen rakam için 0 diyor. Virgülden sonra devretmeyen rakam yok. Yani bu aslında 2 bölü 9. Ben bir devirli sayıyı A bölü B şeklinde yazdım mı? Evet yazdım. O zaman bu nasıl bir sayı? Rasyonel bir sayı. Şimdi buna bakalım. Şöyle bir sayı var elimde. Sayının tamamını yaz diyor. Hiç virgülleri bir şey görmeden sayının tamamını yazdım. 87 eksi devretmeyen kısmı yaz diyor. Şu 8 ve 7 devirli, devretmeyen sadece 0 var burada. Yazdım. Şimdi virgülden sonraya bakacağım. Hemen virgülden sonranın altını çizdim. Devreden her rakam için 9. 2 tane devreden rakam var. 2 tane 9 yazdım. Devretmeyen rakam yok burada. O zaman hiçbir şey koymadım başka. Yani 87 bölü 99 oldu. Devirli bir sayıyı A bölü B şeklinde yazdım. Rasyonel. Şimdi devam ettim. Hiç virgülleri görmeden sayının tamamını yazarsak 135 eksi devretmeyen kısım. Burada bakın 5 devrediyor. 5 giderse devretmeyen kısım 13 mu kaldı? 13'ü yazdık. Bölü. Virgülden sonraya bak. Virgülden sonra burada. Devreden her rakam için 9. Bir tane rakam var devreden, bir tane 9. Devretmeyen her rakam için 0. Bir tane devretmeyen var. Yani bir tane 0 koydum. Bunu çıkarırsak da 122 bölü 90 oldu. A bölü B şeklinde yazabildim. Rasyonel. Yani çocuklar bizim gördüğümüz devirli sayıların rasyonel sayı olduğunu unutmayalım. Peki gördüğümüz her şey rasyonel sayıysa o zaman irrasyonel sayılar nedir? Aklınıza takılan sorunun bu olması lazım. Nasıl sayılar irrasyonel sayı olur? Şimdi bir de ona bakalım. Şöyle yapalım.
Bunu hallettik. Şimdi irrasyonel sayılara bakacağız. Yani çok ayrı başlık altında incelemeyi istememiştim ama şöyle yazalım. İrrasyonel sayılar diye. İrrasyonel sayıları I harfiyle gösteriyorum. Peki nasıl olanlar irrasyonel sayılar? Aslında çocuklar benim de <clears throat> kullandığım temel şey şu irrasyonel sayılarla ilgili. Hani bunlar az önce konuşmuştuk. Doğal sayılar kümesine girmiyorlardı. Tam sayılar kümesine girmiyorlardı. Biraz daha büyüyen bir sayı kümem vardı. Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar kümesine girmiyorlardı. Şurada şöyle kendi kendilerine takılıyorlardı irrasyonel sayılar. Biraz dışlanmış gibiler. Hani daha dışarıdalar. O yüzden ben irrasyonel sayılar kümesini aklımda tutarken kural tanımayanlar diye tutuyorum. Daha dışarıdakiler, kural tanımayanlar. Nasıl sayılar irrasyonel sayı olur? Rasyonelleri konuşmuştuk. Şimdi irrasyonele bakarsak mesela kök 3 sayısı. Kök 3 sayısı dışarı çıkıyor mu? Bir kural tanıyor mu? Tanımıyor. Yani mesela kök 16 olsaydı kök 16 4'e eşitti. 4 de bir rasyonel sayıydı. Ama kök 3'e bakarsak kök 3 dışarı çıkmıyor. Köklü bir şey kalıyor. Bir kuralı tanımıyor. O yüzden bu irrasyonel bir sayı oldu. Ya da mesela kök 28 diyelim. 28'de de hani bir kısmı dışarı çıkıyor gibi aklınıza gelebilir ya da kök 18 olsun. Bir kısmı dışarı çıkıyor gibi gelebilir ama tamamı kökten çıkıp kurtulamıyor. O yüzden bu bir irrasyonel sayı. Herhangi bir kuralı tanımıyor bunlar çocuklar. Ama şu olsaydı mesela kök 81 olsaydı kök 81 dışarıya 9 diye çıkardı. Bunun altında gizli bir 1 olduğu için bu bir rasyonel sayı olurdu. Başka ne peki irrasyonel sayı? Bir de çocuklar, şunu konuşmuştuk az önce. Mesela bu rasyonel mi irrasyonel mi diye konuşmuştuk. Bu rasyonel bir sayıydı. Çünkü ben bunu devirli sayıyı rasyonele çevirebiliyordum. O yüzden bir rasyonel sayıydı bu. Bir de çocuklar irrasyoneller şöyle. Bu mesela neden rasyonel? Çünkü bu bir kurala uyuyor. Hep böyle 5, 5, 5, 5 diye gidiyor. Tahmin edilebilir bir kuralı var. Ama sayım şöyle olsaydı.
Şöyle gidiyor. Şimdi ben bu sayıya baktığımda bir örüntü var mı? Bir 13, 15, 29, 12. Belli bir şeye göre gitmemiş. Yani ben bu sayıyı tahmin edemiyorum. Bu bir kural tanımamış. Bu çok güzel bir benzetme olmayabilir tabii ama kural tanımamış. O yüzden bu bir irrasyonel sayı. Ya da mesela pi sayısı. Biz pi sayısını 3,14 diye alıyoruz ama bunun sonunda şu an hatırlayamadığım için tabii ki bunları rastgele yazdım. Pi sayısı aslında sonsuza kadar, şimdi biz belli bir basamağına kadar hesaplayabilmişiz ama hiçbir örüntü, hiçbir devirli bir şey yok, hiçbir kural yok. Pi sayısı da kural tanımıyor. O yüzden bu da irrasyonel. Yani irrasyonel sayı aslında neyin irrasyonel sayı olduğunu bilirseniz rasyonel sayıya gitmek daha kolay olur. Ne irrasyonel sayı? Bir, kökün dışından tam çıkmayanlar. Kökün dışına tam çıkmayanlar. 2, belli bir kurala göre gitmeyen, şöyle ondalık sayılar. Sadece bunlar çocuklar irrasyonel sayı. Onun dışındaki her şey, her gördüğünüz sayı bir rasyonel sayıdır. Bir şeyin irrasyonel olması çok kısıtlı farkındaysanız. Eğer bunu bilirseniz hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Şimdi bir tane de alıştırma yapıp konuyu bitirelim. Şimdi 3 sayısını inceliyoruz sizinle beraber. 3 sayısı bir doğal sayı mı? Evet. Tam bir sayı mı? Evet, tam bir 3. Rasyonel bir sayı mı? Evet, altında gizli bir 1 var. A bölü B şeklinde yazılmış. İrrasyonel mi? Hayır, zaten şöyleydi bakın. Rasyonel buradaysa Q ile gösteriliyordu. İrrasyoneller şuradaydı. Ortak bir şey yoktu. Bir sayı tarafını seçmek zorundaydı. Ya rasyonel olacak ya irrasyonel olacak. Gerçek sayı mı? Gerçek sayıdan bahsetmedim size. Şimdi şu kağıdımıza geri dönelim. Gerçek sayının da sadece bir tanım aslında. Biz çocuklar hem rasyonel hem irrasyonel sayıların içine alan en büyük kümeye gerçek sayılar kümesini diyoruz. R harfiyle gösteriyor. Yani diğer adı reel sayılar. O yüzden En dışta kalan küme gerçek sayılar diyoruz. Yani hem rasyoneli hem irrasyoneli içine alıyor. Ne olursan ol gel diyor gibi bir sayı kümemiz. Şimdi bakalım gerçek sayı mı? Doğal olarak da gerçek bir sayı oldu. 9'a bakalım. 9 dışarıya ne olarak çıkıyor çocuklar? 3 olarak çıkıyor. O zaman biz aslında 9'a değil 3'e bakacağız. 3 aslında aynısı olmuş bunlar. Şöyle işaretleyelim. Kök 12 dışarı tam olarak çıkıyor mu? Çıkamıyor. Doğal bir sayı zaten değil. Tam bir sayı değil kök 12. Rasyonel bir sayı değil. Kökün dışına tam çıkamıyorsa irrasyoneldi. Gerçek bir sayı mı? Evet. Çünkü kök 12 şurada bir yerde diyelim. İrrasyonel sayılar kümesinde. Gerçek sayılar kümesi onların hepsini içine alan kümeydi. Yani reel bir sayı, gerçek bir sayı. Kök 0'a bakalım. Kök 0 0'a eşit aslında. Doğal bir sayı, tam bir sayı, 0 bölü 1'den rasyonel bir sayı, irrasyonel bir sayı mı? Değil, gerçek bir sayı. Şuna bakalım bir de. 1 tam onda 2 doğal bir sayı mı? Doğal değildi çünkü doğal sayılar 0, 1, 2, 3 diye gidiyordu. Doğal bir sayı değil. Tam bir sayı mı? Tam değil. Öyle olsa 1 tam 2 tam gibi olurdu. Rasyonel mi? Bakalım. Ben bunu 1 tam onda 3 diye yazabilir miyim? Yani A bölü B şeklinde yazdım. Rasyonel. Rasyonelse zaten irrasyonel olamaz. Gerçek bir sayı mı? Evet, gerçek bir sayı. Şimdi 8 bölü 2 diye bir sayı var. Yani bu aslında neye eşit? 4 tama eşit. Doğal bir sayı, tam bir sayı, altında gizli bir 1 var. Rasyonel bir sayı. O zaman irrasyonel değil, gerçek bir sayı. Şimdi 5, 5, 5 devirli, yani şöyle bir sayı var elimde. Buna bakacağım. Doğal bir sayı mı? Hayır. Tam bir sayı zaten değil. Rasyonel mi? Devirlilerin hepsi rasyonel demiştik. İrrasyonel değil, kurala uyuyor. İrrasyonel olanlar kurala uymayanlardı. Gerçek bir sayı mı? Evet. 0 tam %24. Ben bunu şöyle yazabiliyorum. Doğal değil, tam değil, rasyonel, irrasyonel değil, kuralı var. Rasyonel şekilde yazılmış. Gerçek bir sayı. Pi sayısını 3,14 diye almıyoruz. Aslında pi sayısı sonsuza kadar devam ediyor. Bir kurala uymuyor. Belli bir kuralla gitmemiş. O zaman bu kesinlikle irrasyonel sayı. Doğal olarak bu tarafta olduğuna göre doğal, tam ya da rasyonel olmuyor. Gerçek bir sayı mı? Evet. Kök 7 dışarı çıkıyor ama bir kurala uymuş mu? Hayır. Bu kural tanımayan, kural tanımıyorsa kesinlikle irrasyoneldir. Şunları attık. Gerçek bir sayı. Bir tam şu şekilde gidiyor. Bir kurala göre bir devirli bir şey şekilde gitmiş mi? Gitmemiş. Bu da bir kural tanımamış. <clears throat> O zaman irrasyoneldir. Doğal olarak doğal, tam ve rasyonel bir sayı değil. Gerçek bir sayı.
Şimdi bakalım, birkaç tane de doğru yanlış maddemiz var. Umarım anlaşılır olmuştur çocuklar burada. 5 sayısı hem tam sayı hem rasyonel sayıdır. 5 sayısı tam bir sayı. Evet. Rasyonel mi? 5 bölü 1 şeklinde yazılabildiği için rasyonel de bir sayı. Doğru oldu. Bu rasyonel sayıdır diyor. Bir bakalım. Kök 16 dışarıya 4 diye çıktı. Kök 4 dışarıya 2 diye çıktı. Yani 2 sayısından bahsediyor. 2 sayısı rasyonel bir sayı mı? Evet. Rasyonel sayılar aynı zamanda tam sayıdır. Rasyonel sayıların hepsi tam sayı mı? Bakalım. Mesela 1 bölü 2 rasyonel bir sayı. Ama tam bir sayı mı? Değil. Şöyle bakabilirsiniz buna. Şunu çizersek. Doğal sayılar kümesi, tam sayılar kümesi, rasyonel sayılar kümesi. Tam sayıların hepsi rasyonel sayılar kümesinin içinde ama rasyonel sayıların hepsi tam sayılar kümesinde değil. Burada mesela 3 bölü 2 diye bir sayı da olabilir. 3 bölü 2 tam bir sayı mı? Değil. O yüzden bu yanlış oldu. Tüm kareköklü sayılar irrasyoneldir diyor. Bakalım mesela kök 25 kareköklü bir sayı ama 5'e eşit. 5 bir rasyonel sayı. Yani hepsi irrasyonel değilmiş. Bu da yanlış oldu. Bu bir rasyonel sayıdır diyor. 5 tam. Bundan sonrası kuralsız bir şekilde gitmiş. Yani kural tanımayanlar, dışarıda olanlar, dış tarafta olanlar, bu irrasyonel bir sayı olmalıydı. Şöyle irrasyonel bir sayı olmalıydı. Rasyonel bir sayıdır diyor. Yani bu da ne oldu? Yanlış olmuş oldu.